Çok güzel bir pasta. En sevdiğimiz fotoğrafı seçmişsin hem de.
Beğendin mi?
Beğenmek ne kelime. Bayıldım. Dilan.
Dilek tut Dilek. Evet yenge, hadi dilek tut.
Dur.
Mutlu yıllar kızım.
Dileğin kabul olsun inşallah size.
Ne dilek tuttun bakalım?
Benim dileğim çoktan gerçek oldu.
Hadi yemiyor muyuz pastayı ya? Acıktık vallahi.
Ya tamam aslanım yiyeceğiz. Sakin ol. Allah Allah.
Al bakalım. Kes bakalım.
Birlikte keselim.
Tam sırası.
Kim amcaoğlu?
Ya bizim Şevket. Bahçede ararım ben onu şimdi. Duyamam zaten.
Dur. Fotoğrafta bile olsa ayrı kalmayalım ya.
Herkes gelin hanımla meşgulken şu mektubu bir bulalım bakalım.
Ha Şevket. Ha abi şimdi duyuyorum ya. İçeride çok ses vardı da dışarı çıktım konuşmak için. Yok abi ya, gelemem bugün. Yengemin doğum gününü kutluyoruz. Ama bir sonraki sefere gelirim inşallah. Tamam abi. Hadi iyi eğlenceler size.
Niye hiçbir şey söylemeden gitti ki Harun şimdi?
Yo, bana söyledi. İhtiyaç sahiplerine yemek dağıtmaya gitti işte.
Birazdan döner o zaman.
Yani pek sanmıyorum. Uzun sürebilir. Bekleme derim.
Yo. Var benim bir sürü zamanım. Beklerim.
Tabii sen bilirsin, bekle. Yalnız hani geç saatlere kadar tek başına dönmeni pek tavsiye etmem.
Niye ki?
Kapkaç falan oluyor ondan. Mesela ilk geldiğimde benim başıma gelmişti.
Hadi ya.
Ha. Allah'tan Harun kurtardı da sorun çözüldü. Ama tabii sen o kadar şanslı olamayabilirsin.
Ben bir Harun'u arayayım o zaman. Bir sorayım gelip gelmeyeceğini.
Ara ara.
Of, açmıyor. Ne yapsam ki ben? Yani gelmeyecekse gideyim bari.
E sen bilirsin tabii.
İyi akşamlar.
Ay Harun, hoş geldin. Tam zamanında. Az daha çıkıyordum.
Gerçekten de tam vaktinde geldi.
Ne dedin canım?
Yo, bir şey demiyordum.
Yalnız pasta 10 numara.
Evet, bayıldım ben de.
Oğlum neredesin sen? Pasta pasta dedin, ortada yoksun. Vallahi biz bitireceğiz ha.
Yetiştim abi, yetiştim ya. Şevket lafa tuttu da bahçedeydim.
Bu arada babamı gören var mı?
Bilmem. Buralardaydı demin.
Aslanım, sen babamı gördün mü?
Yok abi, görmedim.
Fazla mutluluk görünce bünyesi dayanamamış olabilir. Odasına kaçmıştır belki.
Çok sever kayınpederini. Çok.
Öyle mutluyum ki yavrum.
Ben de öyle. Bu gece yeniden doğmuş gibiyim sanki. Çünkü seninle ilk doğum günü kutlamam.
Aslında ilk değil, biliyor musun? Baban seni benden almadan önce biz hep birlikte kutlardık bugünü.
Sahi mi?
Tabii sen hatırlamazsın. O kadar ufaktın ki. Ben hep sana küçücük bir pasta yapardım. İşte üstünü de evdekilerle süslerdim. Mum da koyardım. Tek bir mum. Sonra sen büyük bir heyecanla o mumu üflerdin. Anneciğim diye boynuma sarılırdın.
Tek mum gibi eridi gitti sonra her şey. Yıllarca bugünü tek başıma geçirdim. Ağlayarak, kendime kızarak kahroldum. O kadar canım yanıyordu ki bir an önce bitsin isterdim. Nefes bile alamıyordum sanki. Ama şimdi hiç bitmesin istiyorum. Çünkü bundan sonra hep birlikte kutlayacağız inşallah. Artık her yıl bugünün gelmesini iple çekeceğim güzel kızım. Kızım benim.
Anneciğim.
Geliyorum abi. Bir sorun mu var?
Yok bir sorun. Her şey yolunda. Annemle sohbet ediyorduk öyle. Eskileri konuşuyorduk.
Emin misin?